BURHANİYEDE SATİLİK MUKEMMEL CİFTLİK VE ARSASI. Kod bin altı yüz otuz iki, Hüseyin Calıskan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz. Çiftlik arsası, on iki bin beş yüz metrekaredir. İzmir yoluna otuz beş metre mesafededir. Denize, üç yüz metre mesafededir. Vicinde dört yüz metrekare üç katlı villa vardır. Ayrıca arazide dört adet de ev mevcuttur. BURHANİYEDE SATİLİK MUKEMMEL CİFTLİK VE ARSASI. Kod bin altı yüz otuz iki, Hüseyin Calıskan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz. Çiftlik arsası, on iki bin beş yüz metrekaredir. İzmir yoluna otuz beş metre mesafededir. Denize, üç yüz metre mesafededir. Vicinde dört yüz metrekare üç katlı villa vardır. Ayrıca arazide dört adet de ev mevcuttur. BURHANİYEDE SATİLİK MUKEMMEL CİFTLİK VE ARSASI. Kod bin altı yüz otuz iki, Hüseyin Calıskan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz. Çiftlik arsası, on iki bin beş yüz metrekaredir. İzmir yoluna otuz beş metre mesafededir. Denize, üç yüz metre mesafededir. Vicinde dört yüz metrekare üç katlı villa vardır. Ayrıca arazide dört adet de ev mevcuttur. BURHANİYEDE SATİLİK MUKEMMEL CİFTLİK VE ARSASI. Kod bin altı yüz otuz iki, Hüseyin Calıskan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz. Çiftlik arsası, on iki bin beş yüz metrekaredir. İzmir yoluna otuz beş metre mesafededir. Denize, üç yüz metre mesafededir. Vicinde dört yüz metrekare üç katlı villa vardır. Ayrıca arazide dört adet de ev mevcuttur. BURHANİYEDE SATİLİK MUKEMMEL CİFTLİK VE ARSASI. Kod bin altı yüz otuz iki, Hüseyin Calıskan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz. Çiftlik arsası, on iki bin beş yüz metrekaredir. İzmir yoluna otuz beş metre mesafededir. Denize, üç yüz metre mesafededir. Vicinde dört yüz metrekare üç katlı villa vardır. Ayrıca arazide dört adet de ev mevcuttur. BURHANİYEDE SATİLİK MUKEMMEL CİFTLİK VE ARSASI. Kod bin altı yüz otuz iki, Hüseyin Calıskan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz. Çiftlik arsası, on iki bin beş yüz metrekaredir. İzmir yoluna otuz beş metre mesafededir. Denize, üç yüz metre mesafededir. Vicinde dört yüz metrekare üç katlı villa vardır. Ayrıca arazide dört adet de ev mevcuttur.